Tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim ve başlayalım. Evet, yanımda Metcan var. Hey, sen hemen abone oluyorsun, like atıyorsun, sonra bildirimleri açıyorsun. Bildirimleri açmasan da olur ama like at, sonra abone ol. Ondan sonra 100 abone olmamız için arkadaşlarını çağır, videoyu paylaş. Zaten bunları yapıyorsan helal olsun.
Ne diyelim sonra.
Bu arada arkadaşlar, bu video eğer makro olduğumu düşünenleriniz varsa, çünkü bir kez yazılmıştı yorumlarda bir kez makrosun diye. Arkadaşlar yani GPS var sol alt. Sağ tıkın GPS'i de var. Onu da açtım. Ve arkadaşlar geçenlerde öylesine giriyordum. 26 binlik bir tane spreyim oldu. Eskisi mor iksirdi.
Arkadaşlar bakın, benim de YouTube kanalım var. 7 abone oldu. Bir abone daha almışız. Çok iyi. Bu arada en son attığım videoda çok güzel 5 like almış.
Kanka o 5 like'ın çoğunu ben attım.
Ben de niye atıyorum?
Ha, ben atıyorum.
Kimse like atmıyor. Benim reklamımı da yapmıyor Cagni.
Atladım.
Beni kırarsam benim reklamımı yap. Evet. Yok kanka bir kere bir şey de çalma lan.
Ya kanka içimde kaldı.
Ah, bu.
Bari fırını sal. Neyse.
Lan nasıl bekliyorum? Bilerek yap.
Ya içimde kaldı şu fırın ya.
Niye zıplatma çubuğu aldım arkadaş.
Kanka sen yeşillere git, yeşillere.
İyi hadi bay bay.
Ben midi toplayacağım.
Oğlum bak.
Önce keskinlik bas.
Bilmiyor. Sinirim bozuldu. Bırak.
Arkadaşlar o ne ara 4 takım kaldı ya.
Arkadaşlar bakın, benim YouTube kanalıma abone olmuyorsunuz. Sizin <laughs> geçmişinizi. Neyse başka bir video.
Pembeler kırıldı.
Ne yapayım?
Ve sen de şu an yeşilleri kırsan yani base'leri bomboş. Çok alakasız yerdeler.
Şimdi benzeri bu. Ay, benim boş boş uğraştırma bakın. Arkadaşlar bak ders yaparken geldim. Yani o kadar önemsiyorum ki onun kanalını. Yani benim kanalıma da abone ol.
Ah! Ölüyordum. 8 tane zümrüdüm var ama sana vermeyeceğim.
İnşallah. Vermezsen inşallah 100 abone olmazsın. Vermezsen inşallah 100 abone olmazsın.
Kanka çoktan harcadım ki.
Arkadaşlar bu like bildirimleri açıp yani geçmişin
Ama sana hediyem var. Gel gel, sana hediyem var. Ya gel, sana hediyem var.
ne?
Bu. Al kendine set çek. Aa, bu da var.
Ya kanka uğraş. Kanka iki tane. Arkadaşlar bu videolara katalım. Gelmişini geçmişini.
Seviyor arkadaşlar.
Kökünü. <laughs> Sülalesini. Başka bir şey bulamadım.
Hayır ya, hayır ya. Şurada biraz bir iş yapacağım.
Kesin kesin. Arkadaşlar daha sık bridge yapmayı bilmiyorum.
Kanka morlar da kırıldı.
Unutmayın. Bu video 32.000 dislike istiyor. Yani sevmeyeniniz olursa kesinlikle dislike. Ya tövbe estağfurullah, bu nasıl ya? Ödüm koptu. Arkadaşlar bakın lütfen benim kanalıma abone olun ya. Şu an iyi butonuna koymuştur.
Koyayım mı?
Koydum.
Evet koydum. Ya koymasam ne yani, Muhammed Ertuğrul kanalına abone olunuz diyorum.
Kanka bak beni o kanalda asla abone olmayın. Muhammed Ertuğrul kanalına abone olmayın. Muhammed Ertuğrul kanalına.
İşte o her neyse arkadaşlar, ona abone olun.
Daha bilmiyor.
Bilmem mi gerekiyor kanka yani.
Arkadaşlar
Aboneyim işte, videolarını izliyorum yani, o kadar.
bunun soyadı çünkü bu insanların adı soyadı Köprücü olmuş.
Like'ımı atıyorum. Sonra videoları tam izlemeye üşeniyorum. Kanka nerede bizim keskinliğimiz? Nerede bizim korumamız?
Ne bileyim. Oho kanka sen
Kanka yeşil bizim yan base'de.
vereydin. Sadece Beyze kendini Beyzi savunuyor. Siyaset çekiyor.
Kanka yeşiller bizim yan base'de. Sen neden bahsediyorsun anlamıyorum ki.
Ben neyden bahsediyorum? Bunlar bizim yan Beyz'de değil kanka. Dalga mı geçiyor?
Yan base'deler.
Dur ben o yan Beyz'e bakayım kanka. Bu arada biz... Oğlum nerede lan bu? Oğlum bizim yan Beyz nerede? Ben hala bulamadım.
Lan hayır.
Burası biz...
Atladım ben. Adam geldi. Adam geldi, atla atla atla, ben atladım. Vuramadım adamı, sonra atladım.
Dur Adem geldi, Adem geldi. İnviz içmişler, cani herifler. Koruyorum, koruyorum, koruyorum. Şunu kestik kanka, şunu kestik, sorun yok. Bunu kestik. Diğeri nerede? Kapatıyorum şöyle bir.
Öbürü de oradaydı, geliyordu.
Diğeri nerede lan? Ha geliyor, geliyor. Onu keseceğim merak etme ve oyun bitecek. Hiç merak etme kanka.
Dur kanka. Ark mesaj altında kal.
Oho, oyun oynamayı bilmiyor.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Hatta izlerken yok.
Görüşürüz, bay bay. 6 dakika sürdü ya, Allah'ı seversen. Neyse görüşürüz, bay bay.